Merhaba arkadaşlar, Tescilli Tariflerde bugün Çankırı iline ait sarımsaklı et yemeğini yapacağız. Sarımsaklı et yemeği böyle etli, sarımsaklı, arpacık soğanlı güzel bir yemek olacağa benziyor. Ben hızlıca malzemelerin miktarlarını sayayım. Bu üç kişilik bir tarif miktarı olacak. üç kişiye az mı gelir çok mu gelir anlayamıyorum şu anda ama artık yapınca göreceğiz. Yarım kilo dana kuşbaşı var. yüz yirmi beş gram tereyağı, yetmiş beş gram salça, çeyrek yemek kaşığı un, yarım yemek kaşığı kaya tuzu, yüz yirmi beş gram sarımsak, yarım kilo arpacık soğanı. Yani bu kadarmış arpacık soğanı kullanıyorsun ama sarımsaklı et diyorsun. Soğanlı et desen daha mantıklı olur gibime geldi ama neyse, biz hemen soğanları kabuklarını soymaya başlayacağız. Evet, sarımsaklı et yapımına devam ediyoruz. Yarım kilo arpacık soğanı soyduk ve yüz yirmi beş gram sarımsak vardı. Bunları soymadık. Bunlar kabuklu. Bu tarifin önemli noktalarından biri bu. Yani sadece dışındaki kabuğu, kalın olan kabuğu soyun diyor. İçindeki ince kabuk kalsın diyor. Hepsini biz de böyle yaptık. Ama yarım kilo soğanın bütün kabuklarını soyduk. Bayağı zorlandık. Bayağı gözyaşı döktük. Şimdi ocağa geçelim ve yapıma devam edelim. Evet, sarımsaklı et yapımı için ocağın başına geldik. Şimdi eti tencereye ekleyeceğiz. Et hafif suyunu salacak. Çok fazla pişirmeyeceğiz yani. İlk aşamamız bu. Şimdi ben tencereye bunu ekledim. Et böyle suyunu saldıktan sonra suyunu süzeceğim. Ondan sonra yapıma devam edeceğiz. Evet, etler suyunu tamamen saldı. Şimdi bu etin suyunu süzeceğiz. Bu arada bu yemekte kaynar su kullanılması gerekiyor. İleride bir noktada su dökeceğiz. Onun kaynar su olması gerekiyor. Siz bu aşamada suyu kaynatmaya bırakabilirsiniz. Biz şimdi hemen bu etin suyunu süzelim. Sonra geri dönelim. Evet, eti süzdük. Bu aşamada tencerenin altı açık olduğu için yanıyor gibiydi. Ben hemen tereyağını ekledim. Şimdi tereyağı kızdırana kadar bekleyeceğiz. Tereyağı kızdıktan sonra et ekleyip pişirme işlemine devam edeceğiz. Evet, tereyağı tamamen eridi, kızdı. Şimdi bu aşamada da yavaş yavaş eti ekleyin diyor. Hemen yavaş yavaş eti içine ekleyeyim. Eti ekledikten sonra et yağ bininceye kadar kavurun diyor. Halk arasında öyle bir tabir varmış Çankırı halkı arasında. Yani etle yağ birbiriyle özdeşleşene kadar kavuracağız. bir iki dakika kavurmak yeterli olur herhalde. Evet, eti kızdırılmış tereyağı ile beraber kavurduk. Et yağ bindi herhalde. Şimdi bu aşamada da salça vardı. yetmiş beş gram salça ekleyip bir de bu malzemeleri özdeşleştireceğiz. Evet, Evet, salçayla da beraber et ve yağ bir homojenize oldu. Şimdi de un vardı. Unu ekleyip şimdi bütün malzemeleri unla karıştıracağız. Unla beraber de bir biraz kavurduk. Şimdi üstünü biraz geçene kadar kaynar su ekleyin diyor. Bizim de kaynar suyumuz hazırdı. Mutlaka kaynar su kullanın diyor. Birkaç yerde de bahsetmiş tarifte. Biz de dikkat ettik bu püf noktasına. Kaynar, kaynar suyu ekledik. Şimdi kaya tuzunu ekliyoruz. Çok geçmeden arpacık soğanlarını ekliyoruz. Ve sarımsakları ekliyoruz. Şimdi bu aşamada altını biraz harlı açıp bir taşım kaynatın. Daha sonra ağır ateşte bir buçuk saat pişirin diyor. Biz de altını açtık. Bir taşım kaynamasını bekleyeceğiz şimdi. Evet, bir taşım kaynama noktasına geldi. Tabii kaynama noktasına gelene kadar biraz köpük oluştu. Bu köpük oluşursa kevgir yardımıyla alın diyor. Ben bu aşamada altını kısıyorum. Bu köpükleri de alacağım. Altı kısık bir şekilde bir buçuk saat boyunca pişirmeye bırakacağım. Bu arada da köpük oluşursa biz kevgir yardımıyla alacağız. Siz de artık yaparsanız bu tarifi siz de alın. Evet, Çankırı sarımsaklı et hazır. Tam bir buçuk saat boyunca kısık ateşte pişti. Çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Şimdi bunu servis için tabağa alalım. Biraz soğumasını bekleyelim. Evet, Çankırı yöresine ait sarımsaklı et hazır. Servis için tabağına aldık. Şimdi müsaadenizle ben biraz tadına bakacağım. Alamadım. on numara çok güzel pişmiş. Sarımsaklar böyle erimiş. Onun aroması da etin içine geçmiş. Çok güzel olmuş o tat. Ben çok beğendim. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Yapacak arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Tescilli Tarifler kanalına abone olmayı unutmayın.